Çok şekilli ya. Benim ismimi de yazdırsaydınız. Ama şimdi Zeynep de katılmak ister. Önce ona sorayım. İkimizi beraber yazarlar mı?
Veterinerlik dışından birilerini alırlar mı bilmiyorum.
Alırlar tabii canım. Sonuçta eğitim alacağız.
Zeynep'in de yararı dokunur bir şekilde.
Hı hı.
Tabii. Ben de Mahmut'a söyleyeyim. Zeynep müzik yapar, Mahmut da dans eder nesli tükenen hayvanlara.
Ama ben hakikaten okumuştum bir yerde. Müziğin hayvanların çiftleşme faaliyetlerini etkilediğini yazıyordu.
Oğuz nerede Cem? O da katılmaz mı acaba?
Pek sanmam. Bizim salak Selçuk yememiş içmemiş, buna Melisa'nın Eskişehir'deki sevgilisinin yanına gittiğini yumurtlamış. Pek havası yok bu aralar.
Okula da pek takılmıyor.
Bırak ya, bunalımlar evi orası. Biri bitiyor biri başlıyor abi. Bunlar ikiz kardeş gibi. Liseden beri biri ne yaşarsa akabinde öteki de aynı şeyleri yaşıyor. Birbirlerine bunalım yaratmaktan zevk alıyorlar. Buna ve lım biraderler. Ha abi, bu akşam stüdyoya giriyoruz. Sen de bası alıyorsun.
Git işine be manyak. Albüm de yapalım istersen.
Yok, onu sabah yapacağız. Sabaha kadar çalıştıktan sonra tabii. Şaka sanıyorsun değil mi? Akşama stüdyoya görmezsem oyarım ama.
Albüme inanmıyorum. Ne kadar heyecan verici. Gelip izleyebilir miyim?
Lapinim benim. Dalga geçiyor kızım seninle.
Lapin sensin oğlum. Albüm değil canım. Ufak bir demo kaydı. Bizim stüdyodaki arkadaşlar bir kıyak yapıyorlar işte. Aa, bu ne lan?
Ya bu Kemo abi de vur dedin mi öldürecek illa.
Melek Hanım siz misiniz?
Benim.
Bu çiçekler size. Bir de kart var.
Benimle yemeğe çıkar mısınız? Sizi seven Kemalettin. <laughs>
Efendim baba.
Tolga oğlum, arkadaşlarının hak ve hukukunu ben koruyacağım.
Ne? Sen ne anlarsın baba haktan hukuktan?
Ben avukatım Tolga. Bir zamanlar senin mamaların, bezlerin avukatlıktan kazandığın paralarla alındı.
Tamam baba, öyle diyorsan öyledir.
Arkadaşlarına haber ver.
Bak bu benim şahsi param. Tam 20 milyar. Repoda durup duruyor. Bunu alacaksın, gidip kendine şöyle temiz ufak bir köfteci dükkanı açacaksın.
Ya anne ne dükkanı ya?
Ben seni sokaklarda köfte arabası kaktır diye mi bu boya getirdim? Yakışıyor mu bize, ailemize böyle şey? El alem ne der?
Ya bırak Melda. Böyle böyle öğrenilir ticaret.
Bu parayı bir almazsan vallahi da billahi da sana analık hakkımı helal etmem o kadar.
Anne ya. Baba bir şey söyle şuna ya. Ne dükkanı şimdi durup dururken?
Karışmam ben. Koca adamsın. Zaten bir anasını idare edemeyen adam köfteci dükkanı nasıl idare edecek?
Alo Derya.
Çabuk stüdyoya gel kanka. Heyecandan öleceğim. Bana moral vermen lazım.
Tamam ama kim kime moral verecek bilemem. Tamam. Baba ben çıkıyorum.
Al o parayı oğlum, enayilik etme.
Hı.
Bak gene o kıza gidiyor. Hep o pespaye yüzünden girdi bu işlere zaten. Aman anlıyor gibi başını sallıyor bu da.
Ben sizi anlıyor.
Ha aklıma gelmişken sizin davada babam avukatlık yapacak.
Nasıl? Baban avukat mı abi?
Evet, asıl mesleği avukatlık.
Aa süper.
Yarın sizi bekliyor.
İşe bak, 40 yıl düşünsem Yıldırım amcanın bizi savunacağı aklıma gelmezdi.
Kızım, Yıldırım amca bir zamanın sağlam avukatlarındandı. Sonra mesleği bıraktı diye ben sana söylemedim mi geçen gün?
Arkadaşlar buyurun girebilirsiniz.
Söyledim.
Ya arkadaş, ya benim ne işim var davulla zurnayla? Ya bir anlasam sanki çalabileceğim laf.
Aa, hakikaten iyi fikir be Jineko.
Neyi fikir? Ben farkında olmadan bir fikir mi attım ortaya?
Attın abi.
Ne?
Davul zurna dedin. Bizde ne eksik şu an?
Beyin.
Saksafon abi. Saksafon. Tüh be, nasıl aklıma gelmedi benim.
Of.
Sütlaç de bakayım.
Sutlaç.
Aa, bırak artık kızı ya. Gece yarısı oldu Melda.
Bak bak, bir de Birol abine de. Sütlaç nasıl diyor bak.
Kak ya viuçi cortu cortu etot. Trotsky, Batti Proklet. Nada Eliani.
Süremi tükeniyor, yoksa tükenen sen misin? Her geçen zaman dilimleri sonrası yaptığın, her seferinde biraz daha daraldığını hissettiğin zaman hesapları. Süremi tükeniyor, yoksa tükenen sen misin? Her geçen zaman dilimleri sonrası yaptığın, her seferinde biraz daha daraldığını hissettiğin zaman hesapları. Ne bekliyorsun cevabını bilmeden, ama bekliyorsun. Her gün başı o gün çalacağından, her gün sonu yarın çalacağından emin, elinde umutlarından, Oluşmuş bir demetle her gün başı o gün çalacağından, her gün sonu yarın çalacağından emin, elinde umutlarından oluşmuş bir demetle. Her gün sonu yarın çalacağından emin, elinde umutlarından oluşmuş bir demetle. Sessizliğin çığlığıyla dolaşırken hayal kentin sokaklarında. Ben bile...
Tamam değil mi abi? Benim işim bitti. Hadi size iyi çalışmalar. Çok güzeldi gerçekten ama.
Vallahi az kaldı Jineko. Ya bir iki prova daha yapıp demoya gireceğiz zaten. Ya bir şey kalmadı abi.
Ulan 2 saattir aynı şeyi söylüyorsunuz ya. Ya bırakın beni, çıkacağım. İmdat! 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 İmdat!
Lan ne adamsın be? Her şarkıdan sonra aynı terane. Bitiyor işte, az kaldı. Geç otur şuraya. Otur.
Bravo abi, bravo. Aynen devam. Bir numara olacaksınız hadi.
Hey Allah'ım ya.
Allah'ım ya. Tamam otur abi.
Kaçırıldım resmen ya. Ne aptallık bu ya.
Otur abi.
Bırak be.
Sorun yapma. Hepinizin emeği için kendim ve Zeynep adına teşekkür ederim abi.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Tamam.
Hazırız.
Hadi.
Hazırız.
İyi şanslar. 3, 2, 1, kayıt.
Merhaba Tolga. Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Ben de tam sizin davanız üzerinde çalışıyordum. Tabii Tolga'nın anlattığı varsayımlardan yola çıkarak.
Sağ ol.
İsterseniz şöyle oturalım. Gazeteciler gelmeden ben hemen ayrıntıları alayım.
Ne gazetecisi baba ya?
Canım biraz reklamdan kimseye zarar gelmez. Hem olayın basına yansıması dava açısından da hayırlı olur. Medyanın kazandırdığı bunca dava örneği varken.
Tamam Yıldırım amca, ben istersen kısaca meseleyi özetleyeyim.
Bir dakika küçük hanım. En iyisi ben gerekli soruları sorayım, böylece vakit kazanmış oluruz. Evet.
İlk olarak elinizde herhangi imzalı bir belge var mı?
Sözleşme gibi bir şey mi?
Hayır yavrum. Kambiyo senedi değeri taşıyan belgeler. Yani çek gibi, senet gibi.
Ha, ben de onu diyeceğim. Bizim elimizde sözleşme bile yok Yıldırım amca.
Ama iki tane kapı gibi şahidimiz var.
Anlıyorum. Bu durumda size hakkı subut davası açmamız gerekecek.